Merhabalar. 12 yıldır çalışmış olduğum markadan ayrılıp esaret mi cesaret mi, cesareti tercih edip kendi kanatlarım üzerinde uçmaya karar verdim. %100 Türk markasıyla kendi markamı kurup yurt içi ve yurt dışı franchise vermek üzere çok radikal bir girişimde bulunuyorum. Aslında kolayı seçebilirdim. Mevcut bir markayı satın almak veya yurt dışından yeni bir marka getirmek çok daha kolay olabilirdi benim için. Fakat ben yine zoru seçtim. Çünkü yeni bir oluşuma giriyorum kurumsal kimlikle ve 3 yılda 1000 ofis ve 25.000 çalışan ciddi hedeflerle piyasayı sallamayı düşünüyorum. Çok güzel düşüncelerim var, çok iyi planlarım var. Çünkü sahadan gelen bir kişi olduğum için nelerin yapılıp nelerin yapılmayacağına dair inanılmaz düşüncelerim var. Dolayısıyla benimle beraber olan, benimle yürüyen herkes iyi kazanacak, güzel işlere imza atacak. Gayrimenkulü baştan sona kitabını tekrar yazıyorum. Takipte kalın.